Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Kıvanç Tatlıtuğ oğlu Kurt Efe ile oyun oynarken görüntülenmiş ve güzel görüntüler ortaya çıkmış. Ve bizler de anında sizleri haberdar etmek istedik. Umarım resimleri beğenirsiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Sizler resimleri izlemeye devam edin. Bizler ise yepyeni haberlerle geri döneceğiz. Hoşçakalın.